Seni anlatıyorum de piyon. Görüntü değil bu bir ikon. Yeni rekor high school piton. Sarılıyorum hatunun bir nefis ol. Kendi gibi ikili kıyamıyorum. Para bir döviz olunca güzel de kokuyor. Tanımam üstüne ne bir gold digger. Hesabı ödeyen de belli ki bitiyor. Oh miss oh, oh miss oh. Çuf çuf gibi paf paf yapar. Day night, day night, day night. Dinamit gibi çocuklar. Day night, day night, day night. Bize daha çok yakışıyor şu mic mic. Arka planda saklı her şey mor Sprite bir de dibe demir atıp tırnaklarını dudaklarını kemir emir alıp kendinden bu çukur dibinden dışarı demir atma vakti geldi işte şimdi. Alright, alright, alright. X. İşim bizim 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 ya. Para come back come right now. Henüz olmadım tav tav oldu düşman düşmanlarım hep etti bir dava. Belde sırtta bir şeyler vardı belde sırtta. Geldi sırtta sırtladığım gibi zor eyvah kacılarda. Saçram for gece vakti elimde halen mor. Sülaleden çıktı çokça mentor mentor. Sarılıyorum hatunum bir nefis o. Yemi, yemi, yemi. Yeah, yeah, oh miss oh, oh miss oh. Çuf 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 gibi paf paf yapar. Day night, day night, day night. Dinamit gibi çocuklar. Day night, day night, day night. Bize daha çok yakışıyor şu mic mic. Arka planda saklı her şey mor Sprite bir de dibe demir atıp tırnaklarını dudaklarını kemirini alıp kendinden bu çukur dibinden dışarı demir atma vakti geldi işte şimdi. Alright, alright, alright. İşin pisi misi pisi pisi pisim ya. Para come back come right now. Henüz olmadım tavta oldu düşman düşmanlarım hep etti bir dava. Belde sırtta bir şeyler vardı belde sırtta. Geldi sırtta sırtladığım gibi zor eyvah kacılarda. Saçram for gece vakti elimde halen mor. Sülaleden çıktı çokça mentor mentor. Yeah, yeah, para kamera. Gece vakti elimde halen mor. Sülaleden çıktı çokça mentor mentor. Yummy, yummy, I'm right. Geldi sırtta, bir şeyler vardı bende sırtta. Geldi sırtta, sırtladığım gibi zor eyvah kacılarda saçam for. Gece vakti elimde halen mor. Sülaleden çıktı çokça mentor, mentor. Yummy, para come right.